Önce de şey Adana tebrik etmek istiyorum. Şeyde. Bugünkü <clears throat> maç tabii ki zor maç. İlk maç oradaydı. O farklı mağlubiyete geldik. Ee, zaten söyledim. Keşke ilk maç burada olsaydı daha farklı olabilirdi. Orada <clears throat> kaybettik, beş bir de kaybettik. Belki orada da farklı olabilirdi. Çünkü e, hakemin iki hatası var. Bir gol offside, bir gol e, penaltı, penaltı değildi benim e, gözümde. Ama bugünkü maç e, değerlendirme e, iyi bir maç oldu. Biz de bir karakter gösterdik. bir sıfır mağlubiyetken e, karakter gösterdik. üç gol attı, attık. Belki o pozisyonda orada bir oyuncu Adana Demirspor'a düşmeseydi e, sahada, sakatlanmazsa belki e, bizim ritim orada bozuldu. Belki dört olabilirdi. Ondan sonra belki bir şey olabilirdi. Ama maalesef e, güçlü bir takıma karşı oynadık. Tebrik etmek istiyorum Adana. Adana'da başkanı şeyi Murat Sancak, Sayın Murat Sancak e, iyi takım yapıyor. E, transferi ilgili çok para harcıyor. E, o yüzden e, bir güçlü takım. Ama bizim de güzel bir tecrübe oldu. Biz de dört maç e, Avrupa'da yaptık bu sene. E, üç galibiyeti bir mağlubiyete ayrıldık. E, biz de devam edeceğiz. E, bu takımın da potansiyel var çok. E, ben inanıyorum. Şimdi kaldı bizim lig mücadele edecek şampiyonluk için. Rica ediyorum.